Bir tane de ekmek poşette, tamam mı çocuklar?
Oldu.
Yemek istemeyen, karnı tok olan ekmek almaz, sadece çorba içer. Siz bilirsiniz. Veya aldığınızda iki kişi paylaşabilirsiniz. Ziyan etmeyin, tamam mı?
Abi.
Çöplerimizi de, çöplerimizi de nereye atıyoruz?
Gel buraya gel. Sırayı bozma.
Müdürün cebine koyuyorsunuz.
Sırayı. Hadi at çorbaya.
Nereye? Çöp kovasına. Aferin size. Evet, güzel. Bunlar zaten eğitilmişler ya maşallah.
Bunlar çantayla geliyor.
Evet. Hayat, kenara otur.
Bir de ekmek.
Tamam, verin.
Tamam. Ekmek istemeyen alıyor.
Şu sıraya geçin, ses çaktırma.
Ya müdürüm yapacağım ya.
Çorbamız güzel.
Evet.
Ben gitmem hayatta olsun.
Evet bakalım.
Orada ben verdim. Ana.
Tabii tabii. Şey, küçük değil mi? Ekmek de alabilirsin.
Teşekkür ederim.
Ekmek de alabilirsin.
Allah
Ben çorba alırım.
Haydi.
Sırayı bozma Hasan.
Allah.
Diyorsun.
Haydi, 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 haydi.
Ekmek orada.
Ekmek orada. Ekmek orada. Gel bakalım.
Sercan, Adem.
Çabuk, çabuk, çabuk.
Adem.
Hadi.
Al al. Al ekmeğini de al. Ekmeğin orada.
Tamam. Koş. Koş ekmeği, koş.
Hayır, orada bir.
Oğlum, aman.
Hadi İpek'e de geç oraya.
Al bakalım abi.
Hadi geç. Devam.
Kaçıncı sınıf bu? Dört mü? Aa, dördüncü sınıf bu.
Çocuklar çöplerinizi tamam mı? Ortaya düşersiniz. Hadi
Afiyet olsun abi. Oldu.
ekmek, siz de büyüksünüz, ekmek yersiniz ya.
Hadi, hadi İsmail geç kenar.
Bugün zaten kantine simit de getirmedik şey olacak diye çorba.
Bu ne çorbası? Hocam bu ne?
Mercimek, mercimek.
Çok başarılı. Aa, ne çok
Yok.
Hadi, hadi geç.
Ben bir daha alacağım.
Oraya oturup.